Merhaba değerli ustalar. Bugün sizlerle San Sebastian cheesecake hazırlayacağız. San Sebastian cheesecake için gerekli olan malzemeler: 900 gram Pakmaya şekersiz bitkisel sıvı krem şanti, 4 adet yumurta sarısı, 8 adet bütün yumurta, 60 gram un, 210 gram toz şeker, 5 gram Pakmaya şekerli vanilin, 800 gram labne peyniri. Yumurta ve toz şekeri yavaşça karıştıracağım. Yumurtanın kabarmasını istemiyoruz bu tarifimizde. Şeker biraz eriyinceye kadar yavaş yavaş karıştıracağım. Şimdi labneyi ve yumurta sarısını dökeceğim önce. Unu döküyorum. Pakmaya şekerli vanilin döküyorum. Unu karışıma yedirdikten sonra şekersiz şantiyi ilave edeceğiz. Yavaş yavaş bu karışıma yedireceğim. Peynirli karışımı bu karışıma yavaş yavaş yediriyoruz. Homojen bir karışım olması için bu önemli. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, karışımımız homojen bir şekilde hazır. Şimdi bunu çemberimize dökeceğiz. Şimdi 220 derecede 20-25 dakika pişireceğiz. San Sebastian cheesecake'imiz hazır. Kıvamı da gayet iyi. Şimdiden ellerinize sağlık.